Evet, herkese selamlar. Ee, çok üzgünüz. Hepimiz yıkılmış vaziyetteyiz diye söyleyebiliriz. Ee, maça gelince çok basit goller yedik. Ee, rakibi maça başladığımızda domine eden, iyi oynayan, girişimler yapan bir görüntü sergiledik ve rakibi kontrol ettik. Ee, neticesinde bir sıfırda öne geçtik ve pozisyonlar da bulduk ama İşte futbolun garipliği, biz korner kullanırken e, geriye iyi dönemedik, akıllı davranamadık ve çok basit bir gol yedik. iki bir öne geçtikten sonra yine girişimler yapan ama tam böyle oyun dengelenirken yine çok basit bir şekilde ikinci golü yemek bizim adımıza tabii yakışmadı ve rakibi bir nebze çok basit bir şekilde oyuna ortak ettik. Bunu rakibin rakibe saygısızlık olarak algılanmasını istemiyorum ama kendi adımıza çok basit goller yedik. Ee, çok çabalayıp bu kadar basit goller yersen de bireysel hatadan e, tabii ki takımın da demoralize olması gayet normal diye düşünüyorum. Sonuçta hepimiz insanız ama e, en azından o zaman maçı artık kazanamıyorsan iki iki bitirmen gerekirken e, yine işte stoperin <laughs> oyuna çıkıp oradan çok güzel bir vuruşla üç iki bizim adımıza kaybetmemiz üzücü. Ee, dediğim gibi hepimiz yıkıldık, hepimiz e, çok üzgünüz. Böyle olmaması gerekiyor diye de düşünüyorum. Ee, artık bunun daha iyisini yapmak mecburiyetindeyiz. Ee, ilk etapta çok az gol yiyen bir takımdık, az pozisyon veren bir takımız. Bunu bu maçta da söyleyemeyeceğim yani çok pozisyon verdiğimizi ama tekrardan söylüyorum, çok basit goller yedik. Bu da bizim adımıza tabii üzücü.